Hadi! Konuşma sikerim tahtanı bak senin. Konuşma. Arsenal'in anası. Konuşma lan!
OnurOnline canım.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden. OnurOnline kanalına. Şampiyonluk yolunda artık son maçtayız. 33 maç buraya kadar getirdik. 73-4 puanımız var. Galatasaray 70 puanda. Fenerbahçe hiçbir iddiası olmamasına rağmen Galatasaray şampiyonluktan etti diyebiliriz. Yani tabii ki daha erken konuşmak için. Çünkü daha maçı kazanmadık ama Adanaspor'a karşı oynayacağız. Düşmüş bir takım olması ve kendi sahamızda oynuyor olmamız. Değil mi? Kendi sahamızda oynuyoruz değil mi? Yanlış bilmiyorsam. İç sahada. Çok güzel. İç sahada olması ayrıca motive ediyor bizi çünkü ne diyor bu? Atilla Gökçek bilmem ne. Bunlardan diyor bir adam yaratabilir misin falan. Daha bunların 94 potansiyelli bir çocuk var ama ya bunların hiçbirini istemiyorum ya. Hiçbirini. Ne diyor ya? Bir dakika. Kadro daha sık girmek istiyorum. Son zaman bulduğumda daha fazla şey falan filan. Onu arz ediyor. Çok sevineceğim falan filan. Şimdi Onazi Monazi boş verin. Yusuf Erdoğan'ı da boş verin. Şampiyonluk yolunda şu anda şampiyonluğa inanmışız. Yani şu an sizin kadro almanız, bilmem ne almanız falan şu an inanın umurumda değil. Şu an tek umurumda olan tek bir şey var. O da şampiyon olabilmek. İnşallah da olacağız. 47 over. Bunların hepsini göndermem lazım takımdan bu arada sezon sonunda. Abdülkadir Ömür'ü şöyle bir alalım. Abdülkadir Ömür'ü kimin yerine alacağız? Yusuf Erdoğan, Nazarov, Rashica'nın yerine alalım. Rashica'yı da göndereceğiz sezon sonunda. Bu oyuncuların hepsini göndereceğiz. Sezon sonunda hepsini ayrılacağız arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar. <clears throat> Trabzon'da şu anda bütün şey durdu. Trafik durdu. Hayat felç. Şampiyonluk maçı. Trabzonspor uzun bir dönemden sonra, yıllar sonra tekrar yeniden böyle bir tabloyla karşı karşıya ve şampiyon olma olasılığı var. Aman oğlum. Çok güzel. Ha şöyle güzel orta. Bak şöyle şuraya doğru. Vur röveşatayı. Of aman tanrım. Hadi bakalım hadi. Şampiyonluk yolunda buraya kadar yüzlük yüzlük kuyruğuna getirdik.
Hi there, everybody. Alan Smith alongside me, Martin Tyler, in the commentary box.
Her şeyi yaptık. Burada bir Rize maçı var ki onu zaten unutamıyoruz.
It's a great view up here, Alan, and great game, I think, in prospect.
Deplasmandaydı pardon. Ve Şenol Güneş Arena, Şenol Güneş Stadyumu'ndan herkese mutlu akşamlar.
This section of the house, and looking forward to an entertaining match here.
Tribünler sıklım tıklım dolu, locaları görüyorsunuz, locaları görüyorsunuz, locaların hepsi dolu. Hakem aldı ve Trabzonspor sahaya çıkıyor alkışlayarak ve Adanaspor futbolcularla Trabzonspor futbolcuları alkışlıyor çünkü buraya kadar getirdikleri için. Kardeşçe bir maç olsun inşallah. Trabzonspor'umuzun logosunu orada görmüş olduğunuz gibi müthiş bir şekilde şey yapmışlar. Ve Onur Şahin görüntüde. Teknik direktör Onur Şahin.
Well, they've got some other opportunities, but this is the chance to win a game that will the title as champions.
Trabzonspor lider son maç. Artık son maç. Şampiyonluk gelebilir. Atılan gol gözükmüyor. Averaj sadece gözüküyor.
The last thing you want is for it to drag on, Because that's when a bit of a doubt can creep in.
Yusuf Yazıcı, o da bu sene çok büyük emek verdi. Tribünler onu özel olarak görmüş olduğunuz gibi besteler yapmışlar. Yusuf Yazıcı, Yusuf Yazıcı, ne güzel gol attın.
Topalulu is the referee today.
Yoksa sen yazıcı mısın gibi bir çok anlamlı bir beste. Çok güzel bir beste yapmışlar. Ve ilk düdük geldi Trabzonspor'da.
Referee satisfied everything's okay, and off we go.
Trabzon'da ilk düdük şampiyonluğun düdüğü olabilir. Şampiyonluğun düdüğü olabilir. Ama bakalım pehlivan.
Now you've got a chance to check on the lineup for the home team.
Hiçbir şey belli olmaz, futbol bu. Adaleti o yok. Adaleti olsaydı zaten Rize maçında çıkardı adalet.
4-3-3, and they've got natural wide players in that front three with a central striker.
Okay Yokuşlu. Okay aldı. Omuzunu koydu.
I think that's the key, because those lads on the flanks, it's quite a complicated job actually, because they've got to come inside, support the centre forward, and they've also got to funnel back when they haven't got the ball.
Ademilson'un önüne gönderdi. Ademilson vura vura gidiyor. Vura vura gidiyor Ademilson. Bir de müthiş hareket. Ademilson orada geçemedi. Şimdi Pereira aldı. Yusuf Yazıcı. O hocam.
So an onus on
Aha vur lan Onazi.
Now the post here.
Onazi direkten döndü. Allah kahretsin, hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum orada öyle bir şey olacağını.
Doing well to keep the ball.
Yusuf Yazıcı Okay'ın önünde. Okay direkten döndü. Ademilson vurdu. Adem gol! Yine Ademilson, yine Ademilson, yine Ademilson. 6. dakika ikinci kez top direkten döndü ama bırakmadı. Ademilson takip bırakmadı. Okay vurdu direkt. Bakın Ademilson aldı kaleci. Yine Ademilson. Yine Ademilson. Allah'ım geldi takımı şampiyon yaptı. Geldi takımı şampiyon yaptı. 12. golü. İnsan mısın sen? 12 gol ne demek ya? 12 gol ne demek, adamsın sen, adamsın. Eğer ilk dönemde takımın başında yanında olsaydın 30 golle şu anda gol kralıydın, 30 gol.
Getting closer. Counting the seconds here, Alan.
Harika bir şey ama bu arada Yusuf Yazıcı döndü aldı.
So near to being confirmed as champion.
Ademilson, Yusuf Yazıcı, Ademilson ikilisi. Yusuf Yazıcı çekiliyor ama evet hocam.
Well, yes, when
Hocam kartınla gel lütfen, kartınla gel.
Straight away is blown for it.
Hocam sakin ol.
It's not an occasion here of the player going to get a second chance.
Gökberk Topaloğlu Bekir Yılmaz'a kartı verdi.
He's going to get booked straight away.
Şimdi şöyle bir orta.
And that's a bit of a burden this early in the match.
Şuraya doğru açacağımız bir orta gol getirebilir mi? Şöyle Okay baktı.
Well, it is, but I think you can have too many
Açtı ortayı. Bir kafa Ademilson'dan. Aman tanrım, avut attı.
That's a fine.
Hemen defansı pres yapıyor Ademilson. Evet çok hızlı. Ademilson pehlivanın almaya çalışıyor. Ademilson oraya girmeye çalıştı. Girdi de Ramos ikinci pozisyon. Hadi be, atıyorduk az kalsın. Aman aman aman, bu oyunu tanıyorum, yapma.
Nagaise.
İzin vermeyin bu oyuna.
Well, they're in a good position here.
Bu oyuna izin vermeyin.
Well, they're building steadily here, working away. He can lay it off to the supporting player. Gay.
Aman aman aman, gay mi? Oğlum adamlarda gay diye adam var galiba.
Threading the pass through neatly.
Çok güzel Onazi be.
Tried to tackle here, and he's done that.
Haydi haydi haydi, şimdi Okay. Yürü oğlum. Ademilson'un önüne müthiş pas. Çok hızlı bir top ama Ademilson yine de gidiyor. Ademilson dönebilecek mi?
Well,
Ademilson içerisinde oynadı. Okay bitirdi maçı.
Bitirdi maçı Okay. Okay bitirdi maçı ama Ademilson'a ne demek lazım? Ne demek lazım? Böyle bir şey olabilir mi? Ademilson böyle bir şey olabilir mi? Seneye seni satacaktım biliyorsun. Çünkü aynı oyuncuyu bir daha oynatmam demiştim ama bir kardeşime bu performans satılmaz, kusura bakma kardeşim. Bu performans satılmaz. Böyle bir oyuncu bir daha gelmez çünkü. Bu performansı satamam, kusura bakma. Bu performansı satamam. Böyle bir şey olabilir mi? Kaç gole? En az 20 gole katkısı var. Asistleriyle beraber 20 gole katkısı var. Onazi omuzu koymaya çalışıyor. Önüne gidiyor ama. Pehlivan aldı içeri. Haydi oğlum al şunu. Al şunu. Trabzonspor öyle bastırıyor ki. Umar aldı şimdi. Şimdi aldı Ademilson'un önüne. Ademilson geçti. Ademilson ondan sıyrıldı. Bundan da sıyrıldı. Önüne aldı. Umar Abidu. Umar Abidu. 3 oldu dakika 22, şampiyonluk geldi. Umar Abidu. İşte arkadaşlar bakın ben bu oyuna bundan dolayı uyuz oluyorum. Niye diyeceksiniz? Bilerek yapıyor kesinlikle. Bakın her vurduğum, dikkat ediyor musunuz? Her vurduğum top gol oluyor ve her vurduğum 90'a gidiyor. Niye? Çünkü hani bak bazen boş kale bile olsa, hani Rize maçını hatırlayın. Kaleciyle karşı karşıyasın ve kalecinin üzerine vuruyorsun oyunda topu. Ama bazen köşeden de olsa, çünkü niye biliyor musun? Sana zorluk çıkartmak istiyor. O Rize maçında vurduğum hiçbir topun gol olmaması, bugün de her vurduğumun, bakın burada her vurduğum topun gol olmasının tek sebebi budur.
Well, they've widened the margin now.
Oyun şu anda bu şutların hepsinin gol olmasına izin veriyor ve isteyerek yapıyor bunu.
3-0 they lead.
Hepsine eminim. İşte ben bundan nefret ediyorum.
The home team for a double here.
Karışma, müdahale etme. Ben oynayayım, ben kazanayım, ben kaybedeyim, karışma.
To stop it being a double over them.
Çok güzel oğlum. Çok güzel oğlum Onazi.
Yeah, funnily enough, it might not be as easy at home as it was away in the first game.
Yusuf Yazıcı önünde. Yusuf Yazıcı baktı. Ademilson'a doğru.
We'll see.
Ademilson aldı. Ademilson üstüne utattı bu sefer.
Well, don't be afraid to shoot, but
Bu sefer üstüne utattı Ademilson.
than that. It's a tough ask for the visiting team today because the home side have won their last three matches.
Aman. Aman tehlikeli. Aman tehlikeli.
Well, full of confidence, and with the home crowd behind them, I think it'll be tough for the visitors.
Aman tehlikeli. Yapma. Uğurcan Çakır. Uğurcan Çakır çok rahat, bakın görüyorsunuz.
But it's out for a throw-in.
Umar. Sırmaya çalışıyor Umar yerde.
Makes a challenge here.
Hakem. Ya abi. Başladın mı yine?
Well, the referee had a good look at the player who was down and decided
Hadi be. Yapma. Yapma. Umar gitti. Umar gitti. Bilal giriyor oyuna. Umar'ın gitti arkadaşlar. Umar'ın sakatlığı kötü oldu bizim için.
it was serious enough to stop the game.
Hemen Bilal öne giriyor. Of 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 of. Kötü düşmüş. Kötü düşmüş. Bakın orada isyan ediyorum. Faul bekliyorum. Bakın görüyorsunuz ama vermiyor burada.
Well, the injured player has gone off.
Top bendeydi hocam.
Looking for an opening with some good controlled build-up.
Gueye. Gueye içeri doğru sıyrıldı. Orada bir sigortaya da geçti. Gueye içeri doğru aldı, vurdu, out attı.
Shot on here. That's a decent try. Just
Tehlikeli geldi Adana Spor. Castillo'ya doğru baktı ama Yusuf Yazıcı var orada. Yusuf Yazıcı şimdi Castillo'nun önüne müthiş pas. Castillo'ya yetişebilecek misin? Allah kahretsin ya. Nasıl yetişemiyorum ya? Castillo dediğim anda ve ilk yarının sonu diyor.
so, Alan, so
Şampiyonluk yolunda artık son 45 dakika kaldı. Son 45 dakika. 45 dakika sonra şampiyonluğumuzu ilan edeceğiz. 45 dakika sonra Trabzonspor bu ligin en büyüğü olacak, en büyüğü.
as you can see from the scoreline as we start the second half, there might not be too much of a contest left in this game.
Castillo aldı Bilal'e. Bilal baktı ceza sahasının içine doğru bir hareket yapmaya çalıştı ama Pehlivan orada izin vermedi.
Here comes the challenge. Did they? And the referee's
Of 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 of.
free kick given by the ref.
Uğur mu? Uğur Demirok uçtu arkadaşlar. Bu arada yüzüğüne görüyorsunuz. Yüzüğüne de bir bant takmış. Uğur Demirok koçum benim. Aman aman aferin Uğurcan.
And heads it towards goal. It came up with the pass as well.
Onazi dokunamadı.
Excellent.
Şimdi Yılmaz.
Well, he's pressed him there to running
Dediğim anda taş bizim. Değişiklikler yapmak zamanı geldi sevgili futbol severler. Okay Yokuşlu bütün sezon yoruldu ama Onazi çıkacak. Nazarov giriyor oyuna. Okay'ın yerine de Abdülkadir Ömür giriyor. Abdülkadir Ömür ve 3 oyuncu değişikliğimizi yapmış oluyor. Yusuf Yazıcı yerinde bu sefer orta sahaya doğru geldi.
the ball out of play.
Nazarov da oraya ileri doğru bir oyuncu olarak girdi. Şimdi Castillo'nun önüne müthiş pas. Castillo içeri doğru gidiyor Castillo.
Trying to find a way through here.
Şimdi sıyrıldı. Orada Demison'un önüne.
Probing away.
Ah ah son saniye.
Good slide challenge.
Kaleyi harika bir müdahale yaptı. Aldı şimdi Nazarov.
Onto the attack now.
Şimdi baktı Castillo'nun önüne gönderdi. Castillo dönebilecek mi?
Castillo.
Müthiş hareket. Castillo'dan Nazarov'a. Nazarov vur kaleye. Nazarov üstten out attı.
They almost get another goal here.
Nazarov arkadaşlarından özür diliyor. Üstten out attı Nazarov. Bakın iyi baktı, iyi döndü. Plase'yi gönderdi ama üstten out attı Nazarov. Sigorta oraya doğru geliyor.
It goes out wide again.
Sigorta geldi. Almaya çalıştı, sigorta alamadı. Şimdi ceza sahası içine doğru. Aman tanrım.
He's missed the target by quite a lot in the end.
Sakin. 3-0'dan sonra biraz oyunu rolantiye almaya başladık. Aha.
Well, they've got the ball back now in the middle of the field.
Joao Pereira. Joao Pereira aldı. Orta sahaya doğru baktı. Joao Pereira şimdi orada bir müdahale istiyor. Yusuf Özcü'ye. Yusuf Özcü'den Castillo'nun önüne. Castillo geçebilecek misin?
Building steadily here, keeping possession.
Castillo içeri sıyrıldı. Castillo araya gönderdi. Nazarov kaleci Karaçic.
Saved by the goalkeeper at full strength.
Nazarov vurdu. İkidir kaleyi deniyor.
Decision is a corner here.
İkidir kaleyi deniyor Nazarov. Şimdi geldi Yusuf Yazıcı. Ortasını açtı. Ön direk mi arka direk mi? Orada Uğur Demirok vurdu, üstüne utattı.
And it's a headed effort at goal. The corner has led to that goal, which wasn't far away.
Reynaldo bu arada Burak Yılmaz'ın yerine oyunda.
Wasn't far away, and they Well to engineer a few yards of space there.
Ademilson koştu, presini yaptı, aldı Ademilson. Ademilson sıyrılabilecek mi?
Pressed and won the ball well forward.
Ademilson içeri doğru. Ademilson müthiş hareket.
And there is some backup for him in this position.
Ademilson ondan bir daha baktı. Şimdi dışarı oynadı. Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür geçti. O da forma şansını tekrar istiyor. Nazarov aldı. Müthiş sıyrıldı. Nazarov vurdu. Stella mu korner mi korner.
Corner to come because of that deflection.
Abdülkadir Ömür de artık forma istiyor hocasından. Bilal. Bilal içeri doğru sıyrılıyor. Bilal içeri baktı ama orada geçemedi. Yusuf Yazıcı gerçi geldi ama Ademilson, Nazarov, Ademilson'a baktı.
Promising build-up until, well, this attack has been a menace to it.
Ademilson geçmeye çalıştı ama Sergio Ramos aldı. Bilal Başçıoğlu üstüne avutu attı Bilal. Delirmiş. Herkes şut çekiyor. Herkes delirdi. Abdülkadir Ömür uzun bir süreden sonra formayı tekrar almak istediği için içeri doğru oynadı. Şimdi orada müthiş hareketlerle aldık.
There, there's life, there's hope, but there's not much life in the game.
Gerçekten güzel. İyi oynuyoruz. Şu anda Nazarov. Ademilson aldı.
Well, the manager on the sidelines has made his intentions clear.
Bilal'e doğru attı.
He's waving quite a few defenders forward.
Uzun bir top attı. Bilal Başaçıkoğlu'na. Bilal yürü koçum benim.
Just going to get that ball into the box, whichever way is possible.
Harika sıyrıldı. Çok süratlisin. İçeri doğru sıyrıldı Bilal. Ademilson'a geçmedi. Geçmedi, geçmedi.
Now they've got a chance in this part of the pitch.
Harikasın be. Şimdi ona Yusuf Yazıcı bitir artık. Bitir artık maçı. Bitir artık maçı. Bitir artık maçı. 4-0 oldu. Trabzon Şenol Güneş Stadyumunda Trabzonspor yıllar sonra şampiyonluğunu ilan etmeye az kaldı. Yusuf Yazıcı bu kadro, şu kadro şampiyon olursa gerçekten inanılmaz şey olur. 9 gol atmış. Ademilson, Nazarov yukarı şimdi tekrar aldı.
On to the attack now.
Geldi Ademilson, Nazarov'un önüne. Nazarov üstüne utattı Nazarov.
Fine strike.
Sürekli aldığı bütün toplarda kaleyi deniyor.
What he was hoping for. When he's hit it.
Gol atmak Trabzonspor oldu. Artık son saniyeler. Aldı Nazarov. Yeter diyor, ben atacağım artık diyor. Nazarov üstten avuta vurdu. Hakeme bakıyoruz, gözler hakemde.
Such a wasteful play.
Hakeme bakıyoruz orada. Artık bir penaltı. Bir penaltı, penaltı diyorum. Artık maçın bittiğini bekliyoruz. Orta sahaya doğru oynadı. Sigorta çıktı vurdu. Nazarov aldı.
Came in with a challenge.
Orada Regan ve şampiyon Trabzonspor.
Just what we've been
Şampiyon Trabzonspor. 2016-2017 sezonu şampiyonu. Bordo Mavili Trabzonspor, inanamıyorum Allah'ım. Allah'ım yüzlük yüzlük uğruna geldik. Yıllar sonra gelen şampiyonluk. Bakın inanılmaz bir sevinç. Tribünler aşağı atlıyor. Polis şu anda müdahale ediyor. Orada çevik kuvvet ekipleri, jandarma da desteğe geldi. Lay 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 lay. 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 Lay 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 lay. Ademilson, Ademilson. Lay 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 lay. Şampiyonluk sevinçleri. Ademilson bakın çak yapıyorlar. Ademilson'a o da çak diyor. Ademilson kupayı kim kaldıracak diyor. Yusuf Yazıcı ben diyor. Kaptan benim diyor. Ademilson Yusuf'u alkışlıyor ama Duritsa var sanırım. Duritsa kaptan olması lazım.
Duritsa ve Yusuf Yazıcı beraberler. Haydi hazır mısın diyor. Hazırım diyor. Şampiyon Trabzonspor. 2016 2017. <laughs> Şampiyon Trabzonspor. Şampiyon Trabzonspor. Allah'ım. İşte kutlamalar. Trabzon. Trabzon'da kutlamalar. Bir daha kaldırıyorlar kupayı, bir daha. Yalnız şampiyonluk kupası harbiden çok güzelmiş ha. Müthiş müthiş. İşte tribünlere gidiyor Duritsa. Ben diyor. Benim sayemde diyor. Orada Yusuf Özçı da çekil lan diyor, biraz da bana ver diyor. Bakın fotoğrafçı Burak Yılmaz orada. Fotoğraf çekiyor. Tribünler. Sahaya inmek isteyen taraftarlar. Görmüş olduğunuz gibi Abdülkadir Ömür'ün saçma sapan dansı. Görüyorsunuz. Bakın bakın, bir daha orada Trabzon kupası bir daha kalkıyor. Şampiyonluk kupası bir daha kalkıyor. Ve havai fişekler. Bakar mısınız? Görüntünün güzelliğine bakar mısınız? Bordo mavi havai fişekler ve Ademilson. Şampiyonlukta en büyük pay sahibi Ademilson. Şampiyonluktaki en büyük pay sahibi Ademilson. Geldi ve Trabzonspor'u şampiyon yaptı. Geldi Trabzonspor'u şampiyon yaptı. Gerçekten inanılmaz bir sezon. Galatasaray kendi elleriyle Beşiktaş'a kaybederek, Fenerbahçe'ye kaybederek, Gençler Birliği'yle beraber kalarak kendi elleriyle şampiyonluğu verdi. Ve teknik direktör Hector Onur Şahin, o da şampiyonlukta çok büyük pas sahibi. Ve Bekir Yılmaz'mış, o Burak Yılmaz değilmiş. Görmüş olduğunuz gibi yine ezmişiz. Yine ezmişiz. Ve Trabzonspor, Karabük Beşiktaş'la beraber kalmış. Umurumda değil. Galatasaray'ın son maçı ne yaptığını merak ediyorum. Acaba kendi evinde Osmanlı'yı yendi mi Galatasaray? Son maça bakalım. Maçını daha yapmamış. Hemen ben şu antrenmanları yaptırayım da bir dakika. Şu antrenmanları yaptıralım da. Tamam. Aynen tamam. Bakalım Galatasaray ne yapacak? Oyuncu sakatlandı diyor bu arada. Umar sanırım sakatlandı. O bizim için önemli. Umar'ın sakatlığı. <clears throat> Lan bana niye huzursuz falan filan gibi garip garip haberler. Hemen şunu durduralım. Çünkü şey var. Galatasaray son maçı da bu arada berabere kalmış sanırım ya da yenememiş yani, onu biliyorum, yenemediğini biliyorum da. Şu son antrenmanı bir daha yaptıralım. Castillo, Ademilson falan filan bütün oyuncularımız orada. Antrenmanları bir daha yaptırıyoruz.
Tamamdır. Şu antrenmanları da düzenlemem lazım yeni gelecek oyuncularla. Evet arkadaşlar, şu anda şampiyon olduk. Ne diyor? Sinan Kartal. Hala bir forvet bulamadın değil mi? Altan Demirci diye bir oyuncu var. Altan Demirci tamam da abicim. Yani potansiyel 80. Ne yapayım 80 potansiyel. Abi bir tane burada var. Ercan Aslan diye. Bunda potansiyel 66, 93 potansiyel var. Aa, burada bir tane var 78 potansiyelli. Bunu da geç. Hiçbiri hiçbir işe yaramaz. 13 milyon 200 bin euro almışız. 3 ay saat. Oha! 3 ay sakatlandı Umar. Bu bizim için çok kötü oldu arkadaşlar. Umar'ın sakatlığı 3 ay sakatlık çok kötü oldu. Ve transfer sezonuna yavaş yavaş geliyoruz. Bir sonraki sezonda Şampiyonlar Ligi var. Şampiyonlar Ligi bizim için çok önemli. Şampiyonlar Ligi'ne yepyeni bir kadro kurmamız lazım. Fabian Castillo. Yepyeni bir kadro kurmamız lazım. Şampiyonlar Ligi'nde etkili olabilecek bir kadro kurmamız lazım. O yüzden de bunun için çalışmalarımızı sürdürmemiz lazım arkadaşlar. <clears throat> Bana oyuncu hala bulamıyor değil mi bu? Hala bana oyuncu bulamıyor. Aha. Şu İtalya'ya gönderdiğim adamdan bir ilk defa adam geldi. Ne diyor? Sözleşmesi doluyor diyor bunların. Bu çocuğun sözleşmesi doluyormuş. Buna şöyle bir şey yapalım. Pereira bir senesi daha var. Mediani'nin bir senesi var. Mediani kaç yaşında? 32 yaşında. Turista bir senesi daha var ama zaten çok yaşlı. Abdülkadir'in de bir senesi var. Neyse buna tekrar bakarız. Şu anda çok önemli değil. İlk seneden bakalım bize potansiyeli 93 bir oyuncu. Rizzo 15 yaşında olmaz. Daha şey var mı? 15, 17, 80 potansiyelli, 94. 94 potansiyelli bir oyuncu var. 16 yaşında. Defans da olabiliyor. Bana tam defans lazım ya. Tam defans. Stoper yani. 93. Şuna bakalım bir. Önce 80 inşallah. 89. Buna da bakalım. Belki bu da bir defans oyuncusu olur. 94. Bir de burada bir çocuk var 15 yaşında. Buna da bunların hepsine bir <clears throat> şey yapalım.
Oyuncu görüşmesi ne ya? Hocam tekrar istedim. Sağda daha çok seviyorum. Evet. Şimdi şu anda artık yavaş yavaş transfer dönemini beklerken burada satılacak futbolcuları falan ayarlamamız lazım. Ne diyor? Aşağıda belirlenen oyuncular listesi ve geçtiğimiz hafta oyuncu biraz bir ton oyuncu oldu. Güncelledik. Bu şey 6 oyuncu. Bu 6 oyuncu ile alakalı şey var diyor. Şimdi bu cam oynuyormuş. Cam, cam, sol kanat, sol kanat, MO, sol kanat. MO bana lazım değil MO. Bu da MO, bu da MO. CDM lazım değil, CDM lazım değil. Abi delireceğim ya. İstediğim hiçbir şey bulamıyorum ya. Vallahi delireceğim ya. Ulan defans arıyorum, defans bulamıyorum. Forvet arıyorum, forvet bulamıyorum ya. Eyvallah. Ayın hocası falan seçilmişiz. Arkadaşlar ne arasam bulamıyorum. Çıldıracağım ya. Abi Cambiaso mudur? Sebastian mıdır nedir? Yaptık. İstemiyorum diyor. İstediği para var mı? Yazıyor mu bir yerde? Alvar. Geçerli sözleşme bu. Yeni sözleşme bu. Talepleri nerede? Neyse göremiyorum taleplerini de. Neyse şöyle bir şey yapalım bakalım. Teşekkürler hocam. Eyvallah Yusuf'cum. Tamam Yusuf sen de kal oğlum. Şunları biraz şey yapalım. <clears throat> Biraz daha çalıştıralım bunları. İlerlesin bakayım. Tamam. Şimdi transfer dönemini <clears throat> Okay Yokuşlu maaş hakkında konuşabiliriz. Evet Okay'cığım şu an konuşabiliriz. Çünkü artık şey oldu. Lig bitti biliyorsun. Lig bittiği için şu anda daha rahat bir şekilde konuşabiliriz. Castillo'nun yerine orta sahadan Abdülkadir Ömür'ü biraz çalıştırmam lazım. Biraz Abdülkadir Ömür'ü çalıştıralım. Ulan Abdülkadir seni kolayda çalıştırıyorum. Gidin D mi aldın kolayda? Çalıştır şunları ya.
Geleceğin yıldızı Abdülkadir Ömür Trabzonspor. Ha şey çıktı. Geleceğin yıldızı falan haberleri çıkmaya başladı yavaş yavaş Abdülkadir'le alakalı. Bizim için iyi oldu bu. Biz antrenmanlara devam edelim. Kesmeyelim şu an antrenmanlarımızı. Devam abi. B aldı Abdülkadir. Evet, inanılmaz gelişiyor şu anda. Bu arada Yusuf Yazıcı da 78'e geldi. Yani 79'a doğru ilerliyor. Şu anda transfer dönemi açıldı arkadaşlar. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Transfer dönemi açıldı. Dediğim anda oyun dondu. Evet, şu anda hiçbir tuş... Aha, oh be. Oyun dondu zannettim, korktum biliyor musun? Evet, sezon sonu. Sezonu değerlendiriyoruz. Eyvallah kardeşim. Ben de memnun olduklarını falan filan söyler. Ve artık bir sonraki sezona geçiyoruz arkadaşlar. Bir sonraki sezonda yeni transferlerle eksik bulunduğumuz mevkilere oyuncu alacağız. Sizlerden ricam şunu yazmanız, yani bir hata yapmadığımı biliyorum ama yine de siz yazın. Yani Türkiye'de forvet arıyorum, bir tane santrafor bulamıyor. İtalya'da şimdi defans dedim, hiçbiri stoper değil. Yani biri orta saha, biri falan. Ya bunun saçmalığı ne olduğunu anlayamıyorum gerçekten ya. Yani gerçekten delirmek üzereyim. Hiç acaba seçmeseydim daha mı iyiydi, daha mı fazla adam bulurdu bilmiyorum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için, zaman ayırdığınız için. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bay bay.